Rüyada yüzük takmak. Rüyada yüzük taktığını görmek, rüya sahibinin şu ara şansının, bahtının açık olduğunu ve hayatın kendisine karşı şu ara çok cömert davrandığını delalet eder. Rüyada yüzük taktığını gören kişinin genel anlamda hayatında çok büyük ve güzel gelişmeler yaşanacak demektir. Rüyada altın yüzük taktığını görmek, rüya sahibinin hayatının her alanında meydana gelecek olan yeniliklere ve gelişimlere alamet eder. Kişi mutluluk adına kendisi için en hayırlı kararları alacak. Bu durum hem ticaret hayatından hem de özel hayatında amacına ulaşacak demektir. Rüyada başkasına ait olan bir yüzüğü gizlice takmak, rüyayı gören kişinin başkasının hayatında olan, yani başkasıyla sevgili olan birini çok sevdiğini ve acı çektiğini, fakat belli bir süre onları izlerken belli noktadan sonra bu çifti ayırmak için çaba sarf edeceğini ve bu çifte zararının dokunacağını delalet eder. Rüyada bulunan bir yüzüğü takmak, kişinin ani ve hiç tahmin etmediği bir anda olayların içine düşeceğini, başkasının ailevi problemlerini çözerken kendisinin de fikirlerinin alınacağını ve bu durumda çok zorlanarak bazı şeyleri zoraki yapacağını ve aslında bu duruma karışmamak isterken durumu çözen kişi olacağını işaret eder. Rüyada sevgilinin aldığı bir yüzüğü takmak, kişinin ilişkisinde her iki tarafında aslında kalben mutlu olmadığını, sadece birbirleri için birer alışkanlık haline geldiklerini, kendilerini de birbirlerine karşı mecbur hissettiklerini ve bu nedenle de mutsuzluğa doğru kaydıklarını ve bir süre sonra bu ilişkide isteksizlik ve aldatmaların başlayacağına delalet eder. Rüyada birinin nişan yüzüğü taktığını görmek, kişinin kalbinden ve aklından geçen bir insan ile yakınlaştığını, birbirlerini daha yakından ve içten tanıyacaklarını ve çok zaman geçmeden sağlam bir ilişkiye başlayacaklarını ve bunu çevredeki herkese duyuracaklarını ve çevreden de çok önemli ve güzel tepkiler alacaklarını işaret eder.
Rüyada yüzük kaybetmek, rüyayı gören kişinin kısmetini kendisinin yaratmadığını ve ayağına gelen kısmetleri ve fırsatları kendi eli ile geri çevirdiğini rivayet eder. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.